Sevgili dinleyiciler, hepinize merhabalar, hepinize kucak dolusu günaydınlar, günaycıllar ve günaynazlar.
Bu sevgi doluluğun sebebini bize bilimsel olarak açıklayabilecek misin?
Tabii çünkü bugün Perşembe ve saatlerimiz 06.30'u gösteriyor ve Power FM'deyiz.
Şimdi anlıyorum. Şimdi anlıyorum.
Ya artık sen de sevgi dolusun.
Kusura bakma biraz. Evet, gerçekten bütün dinleyicilerimize buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Öpücükler, onları öpücüklere boğdun. Sevgili dinleyiciler, güzide bir 2 Haziran gününde yine sizlerle birlikteyiz. Güzel bir Perşembe gününde ve saat 09'a kadar da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Kim bilir belki de kafamız bozulur. Bakarsınız 11'e kadar, gece 1'e kadar yine sizlerle birlikte oluruz.
<laughs> Ama kafamızın bozulması değil, yani kafamızın başka bir şey olması lazım 11'e kadar gitmek için. <laughs>
<laughs> Sevgili trafiğimize şöyle bir bakıyoruz. Festivalimiz başlamış mı, ne olmuş, ne bitmiş. Perşembe günleri festivaller nasıl başlıyor falan. Bir bakıyoruz millet uyuyor. Yani ne festivaldir, ne trafiğe çıkayım şöyle biraz dans edeyim, gideyim arkadaşlarıma börek çörek götüreyim falan hiç.
Tembellik diz boyu.
Tembellik diz boyu %13'lük bir tıkanı söz konusu ve henüz kırmızılaşmış bir yer bilem yok, onu söyleyeyim yani.
Vay be arkadaş.
Sadece bir küçük turunculuklar göze çarpıyor.
Skandal, rezalet.
Rezalet İstanbul'a yakışmadı.
Dünyanın en uzun tüneli kısa çıktığı şeklinde bir Twitter'dan bugün haberimiz var. Zira dün gördüm ki bir tünel kazmışlar. Ben dedim hani bunu babam da kazardı, fakat bunu Japon bilim insanları da demiş.
Ne demişler?
Alman bilim kişileri her bir şeyi baştan ölçüyor. Japon bilim insanları bunu babam da kazardı dedi. Aynen benim dediğim demişler.
Ama Japon bilim insanları bunu babalarımız da kazardı falan gibi bir şey söyleselerdi daha güzel olurdu. Yani tabii Japon oldukları için Türkçeyi tam bilmiyorlar herhalde.
Biraz öyle, bir de böyle söylemeleri anlatım açısından daha doğru olduğu için öyledir.
Aa, anlatımı biliyorlar diyorsun. Evet, peki bu tünel nereden girip nereden çıkıyor? Nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Zürih, bilin?
Ne?
Zürih.
Bilmiyorum.
Milano'dan Zürih ya da Zürih'ten Milano'ya. Çünkü tünel olduğu için hangi taraf hangi taraf olduğu fark etmiyor.
Yani kim Zürih'ten Milano'ya gitmek ister ki? Ben onu, yani tamam Milano'dan Zürih'e gitmek isterseniz çünkü Milano'da hiçbir şey yok. Ama yani Zürih'ten Milano'ya gitmek isteyen bir insanı anlamıyorum.
Yani sonra Zürih'e gidince de ben peki oradan zaten çıkmam saçmaydı, buraya niye geldim diye de düşünebilirsin.
Yani Zürih'i bilmediğim için belki de orada da gidilecek bir şey yoktur. Yani ama eğer Zürih'te gidilecek bir şey var da Milano'dan Zürih'e tünel yapılıyorsa bence tek yön olmalı.
Ben tünelle gideceğime zürürüm. Zürih.
Zürih. Evet, neyle gidiyorsun Milano'dan Zürih'e? Ya tünelle gideceğim. Tünel yeni bir ulaşım aracı gibi sunuluyor.
Bir de zaten mevcut ulaşım şeyini sadece bir saat kısaltmış. Ben o zaman derim ki 20 senedir nereye kazıyorsun arkadaş?
Bir de içinden tren mi geçiyor yoksa lastik cihazlı arabalar mı geçiyor?
Tramvay geçiyor.
Tramvay mı?
Nasıl?
<laughs> Çok saçma. İki ülke arasında tramvay yapmak. Hiç yakıştıramadım.
Saatlerimiz 6.44 sevgili dinleyiciler. Beşiktaş'a geçmek isteyen dostlarımız için son bir dakika Kadıköy'den vapura binimlerle alakalı, bir dakika sonra vapurunuz kalkar, onu söyleyeyim.
Arabayla geçmek isteyenler için.
Arabayla geçmek isteyenler için Altunizade üzerinde, yani son bir dakika değil son 1,5 saat diyebiliriz kendileri için. Zira Altunizade'den itibaren festival tüm hızıyla başlamış durumda. İkinci köprüde de yine Çekmeköy, efendime söyleyeyim, ondan sonracığıma ve ondan hemen öncesi.
Aslında karşıdan karşıya, yani Anadolu yakasından Avrupa yakasına ya da oradan oraya geçmek isteyenler sabahın 4'ünde bu işi yapsalar hiç trafik <laughs> falan yok.
Bu arada söylemlerinizde oradan oraya gibi bir cümle kullanmanız, yani milletin sabah sabah oradan oraya oradan oraya koşturmasını garip karşılamış olmanızdan kaynaklanıyor sanırım.
Yo, yönlendirme tamamı.
Adele konserinde hayranını azarladı.
Bakın, evet, bir sevgili gorgonumuz, hariçten gorgonumuz Adele'in konserde azarlama olayını daha yeni haber yapmış.
Bir şeylere basıyorsun ama
Geri kalmış haberciliğe bir örnek.
yazık yani şöyle yapmış, dün bizden dinlemiş, ondan sonra aha ben bunu haber yapayım deyip.
Fakat bir iki ufak detay eklediği için kendisini tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyorum.
Adele, İtalya'nın Verona şehrinde verdiği konser
Mesela bir detay bu. İtalya'nın Verona şehrindeki küçük bir yer, gayet de güzel bir yer. Orada konser verilir.
Evet yani bu ayrıntıyı vermesi biz Verona'yı hala kadın ismi zannediyor olacak.
Ay, bana tekrar orayı hatırlattı. Ah ah o günler falan dedim. Güzeldi yani, söyleyeyim, dondurması çok iyi.
sırasında kendisini videoya çeken bir hayranını "Beni videoya almayı keser misiniz? Bakın gerçek hayatta karşınızdayım" diyerek azarladı.
Yani bu Adele'deki mantık silsilesine, mantık kurgusuna ve bu şikayetteki örgüye dün de dikkat çekmiştik. Bugün biraz bir yenisini daha eklemiş. Şöyle ki,
Adele ayrıca gördüğün gibi dışarıda konsere girmek isteyip de giremeyen binlerce insan var. Ama
yani bu konserin çekilmemesi için sebep olabilir mi? Yani binlerce insan var, sen burada benim videomu çekiyorsun.
Evet, beni canlı canlı izlemek varken niye video? Halbuki arkadaşlar desek Nasrettin Hoca senin videonu çekiyorum ki dışarıda bekleyen binlere göstereyim.
Aynen öyle demesi lazım, benim de öyle düşündüğüm.
siz kamerayla uğraşıyorsunuz dedi. Bunun üzerine dinleyicileri Adele'i alkışladı ve Adele'in bu anlara ait videosu kısa süre içinde sosyal medyada yayıldı.
Halbuki telefonlarında Adele atsalar daha eğlenceli bir görüntü olabilirmişti.
Yani şöyle bir şey olmalı. O zaman sen bizi çek. Senin bizi çekmen daha mantıklı değil mi falan gibisinden söylemler olabilirdi Adele'e karşı.
O da olabilirmişti.
Bir de sevgili dinleyicilerin orada alkışlaması çok normal. Çünkü dinleyici olarak bir kişinin yapabileceği başka bir şey yoktur. Ya alkışlarsın ya da yuh falan dersin ki o seyirciye yakışmaz.
Bir üçüncü vardı, o da hey diyebilirsin.
O şarkılarda söylenir, böyle söylemlerin üzerine söylenmez.
Olur mu canım, mutlusal bir söylemde.
Olur, olur.
Hayır.
7.06 saatlerimiz Power FM'desiniz sevgili dinleyiciler. Bugün 2 Haziran 2016 Perşembe ve programımıza dünyadan çeşitli haberlerle devam ediyoruz. Bunlar teknol konulu olabilir, efendime söyleyeyim sanatsal konularda olabilir, her şey olabilir.
Bütün olabiliriteleri saysana bakayım neler olabilir başka.
O iki tane iki tane sayıp sonra her şey olabilir dedim mi hepsini saymış kadar olursun. Bu bir konuşma tekniğidir.
Bugün <laughs> evet. Uzun konuşma tekniği.
<laughs> Evet.
Bugün Game of Thrones'la ilgili herhangi bir haber yok mu diye böyle hırıldır hıldır etrafta aranırken bir tane buldum ve rahatladım.
Ben yeni bir film yapmayı düşünüyorum. Dizi hatta, Game of Drones. Yani birbirleriyle oyun oynayan dronlar, İHA'lar.
Biri suya düşüyor, onun kulağına vay arkadaş suya düştü bu falan diyor.
Onu kurtarmaya çalışan dronlar. Her bölümde başka bir macera. Nasıl?
Bence fikir güzel ama nasıl uygulayacağın çok önemli.
Çok basit, ejderhaların dünyasındaki dronlardan bahsederiz. Bu biraz daha kolaylaştırır işimizi diye düşünüyorum.
Ama öyle bir dünya kurman lazım ki sıkıştığın zaman zamanda yolculuğu falan da dayayabilirsin.
Canım dünyayı ben kuruyorum, her şeyi dayarım gider.
Ha işte öyle bir şey, hayır. Ama işte bilmiyorsun, olmadı.
Yine mi olmadı? Başaramadım.
Khaleesi demiş ki gerçek adı Emilia Clarke'mış.
Ha.
Bu ejderhaların kraliçesi yok mu?
Var mı bilmiyorum yani, ben henüz kendisini hiç seyretmedim.
Var var. Game of Thrones'un %40'ını kadınlar seyrediyor demiş. O yüzden selfie çekerken rahatım yani, tamam.
Bunu dizide mi söylemiş? <laughs>
Ha, rol olarak.
Evet ya.
Selfie çekerken tamam rahat olun yani, her bir şeyimi gördünüz ama önemli değil. Zaten dizinin %40'ını kadınlar seyrediyor.
Nasıl? Tamam, bu %60'ı kim demek? <laughs> Yani bu nasıl onu rahatlatıyor?
Ama hani daha az olsaydı hani o açıdan başka bir şey olurdu hani.
%60'ı da çocuklar ve erkekler demektir ki yani bu biraz kendi söylemini biraz yanlış çıkartıyor, Allah kahretmesin.
Gibi yani. Yanlış. Halkın %50'si tarafından hani şey yapılmış gibi bir arkadaşımız.
Neyse yani yine çoğunluk onun istemediği şeyleri görmüş.
Yeah.
Bu arada gizemli gezegenden en net görüntüler diye bir haberimiz var teknol ve uzay dünyasından.
Kim o?
Bu NASA Plüton'un çok net görüntülerini yayınlamış ama yani ben bakıyorum şimdi mesela çok net dedikleri görüntüye.
Photoshop.
Hayır, Photoshop olmasa bile yani Gaia <laughs> ve Daş, başka bir şey yok. Yani böyle hani çok net görüntüler falan değil. Orada bir şehir bulsalar birbirleriyle savaşan,
Şimdi ama böyle fotoğraf çektirdikten sonra retouch denen bir şey vardır. O retouch'ta senin suratındaki sivilceleri falan toparlarlar.
rötuş diyoruz biz ona.
Öyle bir şey yapmışlardır yoksa.
Mesela Sibirya gibi benim şu an gördüğüm, Sibirya'ya benzettiğim bir bölge var. Çok büyük bir bölümü sanki böyle buzlanmış gibi duruyor. Ondan sonra bir yeri yapmışlar, böyle mozaik gibi bir şey yapmışlar. O mesela nesi en net görüntü falan. Yani böyle biraz dandik.
Bak şu benim suratıma benzemiyor mu şu?
Aynı sen. Yani çok Plüton aynı sen.
Beni de yapmışlar oğlum. Beni Plüton'a yapmışlar.
Saatlerimiz 7.16'yı gösterdi sevgili dinleyiciler. Ve şöyle bir etrafımıza baktığımızda bir de ne görelim? Bir sevgili telefon numarası görüyorum Cenk'ciğim.
Her yer telefon numarası gerçekten de.
0534 517 23 83 numaralı hattımız sizlerin yine şikayetleri için açık. Şikayetlerden birer ikişer örnek vermek gerekirse hemen Cenk'e soralım bakalım nasıl bir örnek veriyor.
Bunları şimdi buradan aldığımız zaman burayı böyle edersek bunu niye buraya koydun diye kötü şikayet örneği veren birini hatırlıyorum.
<laughs>
Adı Erdil.
Hayır ben öyle değil, benimki çok güzeldi. Bu ne burada, çek şunu şuradan, şunu şuradan alın falan.
Nesi güzel bu şikayetin.
<laughs>
Şimdi böyle şikayetler değil, bir süper kahramanın yapabileceği şikayetler. Yoksa arkadaşınız arayıp ya gelirken bana bir tane oradan şey alsana, yarım ekmek döner alsana gibi şeyler değil.
Yani çözümsüz şeyler sizin çözemeyeceğiz. Ancak bir süper kahramanın çözebileceği şeyler olmalı ki sarı pelerinli ve sarı taytlı dostlarımız gelip o konuya el atsınlar.
Evet. Hı.
Yoksa ne işleri var orada?
Bir işe yaradıklarını hissetsinler.
0534 517 23 83 telefon hattımız sevgili dinleyiciler.
Ama sessize almamız gereken.
Aramayacaksınız. Sesli mesaj olarak göndereceksiniz WhatsApp üzerinden şikayetlerinizi. Bakınız mesela bir arkadaşımız şöyle göndermiş, hemen dinleyelim.
Günaydın.
Günaydın.
Ergenlik dönemimi sizin kulağa kaçan böcüğü korkunuzla geçirdim.
Erdemlik dönemi mi, ergenlik dönemi mi?
Ergenlik dönemi ve kulağa kaçan böcüğü korkusu.
Onda kuvağa kaçan, yani Kuvayi Milliye gibi algılanıyor.
Şimdi eşek kadar oldum. Kadıköy Beşiktaş vapurunda sizi dinlerken attığım kahkahalar için çözüm önerisi istiyorum.
Çok basit değil mi bu çözüm önerisi Cenk'ciğim?
<laughs> Çok basit, şunu bir silence dersek.
Silence zaten. Kulaklık bölümünde olduğu için bir dinleyicimiz habire arıyor. Arayan dinleyicilerimizi açmıyoruz, onu söyleyelim sevgili dinleyiciler. Sadece WhatsApp üzerinden sesli mesaj olarak gönderebilirsiniz. Yani kaydediyorsunuz, gönderiyorsunuz.
Nasıl, bir daha söyle bakayım, ben de deneyeyim.
Şimdi şöyle. 7.37 sevgili dinleyiciler, Power FM'desiniz ve bugün 2 Haziran 2016 Perşembe. Sadece sizler değil, Power FM'de stüdyomuzda olan şu an bir değerli konuğumuz daha var. Sevgili Deranzo Cenk bizlerle.
Selam dostlar.
Ne oldu yine, arkadaşlarını mı getirdin?
Yo yani hani
Ya arkadaşlara beni dinleyin bak bugün yarışmadayım falan dediğin oluyor mu arada bir?
evet, ortak bir enerji bana gelsin ki doğru cevaba doğru, o seçeneğe doğru bir yönleneyim diye düşündüm ama
Peki bu kadar zaman boyunca doğru seçeneğe hiç yönlenmemiş olman sana bir şey hatırlat, bir şey anlatmıyor mu? Bir mesaj vermiyor mu?
yakın zamanda bileceğim gibi bir anlamı geliyor bana.
Deranzo! Tebrik ediyorum. Cenk'ciğim hazırsan yine güncelle ilgili bir sorumuz var. Hatta o kadar güncel ki yani bunu artık bilmiyorsan yuh diyebilecek dinleyicilerimiz sana.
Daha demin oldu. Az evvel olduysa bilmiyorum çünkü beni demin makyaja aldılar.
Az evvel oldu değil, dün yapılmış bir şey. <laughs> Makyaja mı aldılar?
Tabi her seferinde makyaja alıyorlar beni şey öncesi, yarışma öncesi.
Allah Allah, seni gerçekten kafalayan bir ekip daha çıktı ortaya.
Niye?
Çünkü yani radyoda makyaj yapmıyoruz biz millete. Neyse, <laughs> hazırsan sorumuza geçiyoruz. Şöyle, dünyanın en uzun tünelinin kazımında çıkarılan kaya miktarı neyin 5 katıdır?
Kazımında değil Kazımında diyecektiniz herhalde.
Ne alakası var? Hayır, hiç de öyle bir şey demeyecektim. Zavallı dedi sana bilgisayarımız.
Neyin neyinde neydi?
Dünyanın en uzun tünelinin kazımında çıkarılan kaya miktarı neyin 5 katıdır? Bu dünyanın en uzun tüneli açıldı, bilmem biliyor musun? Hani
Yok, duymadım hiç.
<laughs> Avrupa'da Zürih'ten giriyor, Milano'dan çıkıyor, 4 tane ülkeden geçiyor. Efendim işte 17 yılda yapıldı, 11 milyar euro para harcandı falan fişman.
Vay vay vay.
Havayı koklayan adam bile bu konuda bilgi sahibi.
O zaman ona halka sorayım.
Sonra havayı koklayan adama sormak ister misin?
Halk benim ya.
Ama bu...
Berlin'den.
<laughs> Neyi Berlin'den?
Çıkıyor. İniyor Milano aşağı İtalya kadar.
Berlin'den mi çıkıyor? He, Milano'ya kadar. Zürih değil yani, tamam. Ben o bilgiyi bizim bir arkadaş var, ondan aldım da. <laughs> Evet, huşevnilerine geçiyorum Cenk.
Evet.
A, kafanın, yani kafanın 5 katı büyüklüğünde kaya çıkarılmıştır manasına.
Yok zannetmiyorum.
O kadar değil midir?
Yok.
Çok daha azdır. B, Plüton'un.
Çizgi roman köpeği mi?
<laughs> Hayır. Sanırım gezegen olan kastedilmiş olsa gerek. Plüton'un 5 katı.
Olabilir ama Plüton'un ağırlığını nereden bilecekler? Uzayda ağırlık yok ki.
C, Madonna'nın.
Heh, bu olabilir çünkü olaya ünlü de karıştıralım. Hani ünlülerle iş biraz daha şey olsun diye, PR olsun diye.
Haber akılda kalsın. Evet, anlıyorum.
Evet. C Madonna'nın diyorum.
Ve son ay bir tane daha var. Son D, Büyük Piramidin.
Yok, C Madonna'nın.
Son kararın mı?
Son kararım.
Emin misin?
Eminim.
Al sana Madonna. Hiç son seçeneği dinlemedim bile. Asıl doğru olan oydu. Büyük Piramidin 5 katıydı. Ama senin kafa tabii Madonna'ya gitti. Bir daha geri gelmedi.
Öyle gibi oldu ama.
Neyse, hayırlısı yani bu.
Ben yani emin miyiz Madonna olmadığından?
Biz bir daha bir check edelim ama yani şimdilik öyle görünüyor Cenk.
I think it's so cute.
7.43 saatlerimiz ve
No, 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 no.
hepimizi eleştirmeyi seven, eleştiriyle hayatta kalan, onunla yaşayan bir insan sevgili hocamız bizlerle. Hocam buyurun.
Merhabalar. Nasıl ki ağaçlar karbondioksit alıyor, oksijen veriyorsa ben de film izliyor, eleştiri dışarıya vuruyorum.
Film alıyor, eleştiri veriyorum diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Peki hiç kendinizi daha sonradan dinleyip kayıtlarınızı falan dinleyip eleştirdiğiniz oldu mu?
Evet. Yok, ben eleştiriye gelemem. Yani ben ne diyorsam o.
<laughs> Anladım. Evet, o halde bugün hangi filmi eleştireceğinizi şöyle bir kolaçan edelim.
Rocky Handsome adlı bir filmimiz var.
Aa, yeni Rocky mi? Yani Sylvester abimiz mi?
<laughs> Yani demek ki Sylvester abini yakışıklı bulmadıkları için dur şunu baştan çevirelim de yakışıklı bir tane koyalım demişler. Değil.
Rocky the Handsome.
Başka bir filmin tekrar çevrimi The Man From Nowhere adlı bir film.
Onu
Atlantis'ten gelen adam bu.
hayır, Hintli dostlarım bir daha çevirmeye karar vermişler ve 126 dakikalık bir ortaya salatamsı bir şey çıkmış.
Hintli dostlarımız mı? Sinemalarımızda Bollywood'dan bir film mi oynuyor?
Evet.
Allah Allah, gerçekten enteresan. Peki gider miyiz bu filme?
Yok. Yani çünkü 1975'te bir tane daha çevirmişler.
Tabii ki.
Hani ya ona bakarız, 2010'da çevirene bakarız ama 2016'da çevrilmiş. Hani ona gider miyiz?
Demek ki gittikçe azalan yıllar arasında bu çekiliyor, çevriliyor bu film.
Evet.
Biraz daha bekleyelim, sonuncusunu seyredelim diye düşünürüz herhalde.
Olabilir yani. <laughs> Bizim için mümkün olan sonuncusunu.
Evet. <clears throat> Mevzu nedir?
Mevzu bir tane geçmişe böyle hafiften karmaşık böyle sert bir abimiz var. Bu bir tane komşusu var, bir tane teyze. O teyze o tadda böyle bir abimiz.
Clint abimiz gibi bir şey mi?
Onun bir tane kızı var. Kızı da böyle hırsızlık yapıyor işte, para kazanacak filan. Annesi çünkü böyle çok doğru işler yapmıyor gibilerinden. Çat.
Whoopi Goldberg gibi bir şey mi? <laughs> Yani ben böyle örnek şey yapıyorum ki dinleyicilerimiz anlasınlar, daha rahat anlasınlar.
Whoopi Goldberg gibi bir şey değil. Naomi Campbell gibi bir şey olabilir.
Ha, Naomi Campbell, tamam, evet.
Daha sonra bir küçük kızımız gidiyor, hırsızlığını bir tane mafya babasından yapıyor.
Bak sen.
Ondan sonra tabii bizim abimiz de olaya dalmak zorunda kalıyor.
Yani sanırım uyuyan devi uyandırıp arı kovanına çomak sokuyorlar bu filmde de.
Evet, ikisi birden gerçekleşiyor. O yüzden 16 vurdu, 27 kırdıyla filmi bitiriyoruz.
Evet, yani gidilir mi gidilmez dediniz. Süresini de alalım
126 dakika dedim ya.
dediniz. Neticede ne oluyor? Bir şey oluyor. Yani sonu çok önemli bir neticeye bağlıyor mu?
Evet, yani 126 dakikam nasıl geçti adlı kitabımı yazmaya başlıyorum.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim. Mesaj alınmıştır.
Rica ederim.
Power FM'desiniz sevgili dinleyiciler. Sarı pelerinli ve sarı taytlı dostlarımızı görevde ve görev başında gören dinleyicilerimiz derhal şikayet yağmuruna başladılar. Şikayetler bitesi olmayacak gibi duruyor Cenk'ciğim.
Evet, sarı tayt ve pelerinleri her ne kadar lateks gibi gözükse de tamamen havayı geçiren ve püfür püfür kıyafetlerdir, onu bildirelim.
Üstelik tayt dediğimize bakmayın sevgili dinleyiciler, aslında boldurlar. <laughs> Yani adı tayt. Eskiden tayt da öyle kaldı.
Sarı bermuda şort diyorsun.
Günaydın Cenk Erdem.
Günaydın, günaydın.
Bilmediğim bir sebep yüzünden sol gözüm şişti ve kapandı ve bu şekilde rapor alamadığım için işe gitmek zorunda kaldım. İşteki herkes "Aa, gözüm mü şişti, o çok güzel şişmiş" falan gibi yorumlar yapıyorlar. Bu yüzden sarı pelerinli dostların gelip iş yerindeki herkesin sol gözünü şişirmelerini istiyorum. Teşekkürler.
Rica ederiz, hiç mühim değil.
Halledilmiş elime gelen raporda ve fotoğraflara baktığım kadarıyla.
Çözümsüz değil mi yani?
Değil.
Anladım.
Amerika'da öğrenciyim.
Hı.
Sizin programınızı dinlemek için her gece geç saatte yatıyorum.
Hı.
Sarı pelerinli arkadaşlardan bu sorunu çözmelerini ve aramızdaki saat farkını kaldırmalarını istiyorum.
Hmm.
Bu da çözüldü. Artık Türkiye ve Amerika arasında saat farkı yok.
<laughs> Evet. Nasıl çözüldüğünü sormayın. Yani çözüldü mü çözülmedi mi? Al.
Canım, amacınız üzüm yemek.
Günaydın Cengillo ve Erdil.
Havayı koklayan adamdan havaları artık biraz soğutmasını istiyorum. Başladı hemen çok sıcak çok sıcak, böyle olmuyor. Olmuyor yani. En son sarı pelerinlere şikayet edeceğim, oldu olacak yani. Ayıp ya. Çok sıcak arkadaş.
Bu arkadaşımız henüz sarı pelerili sarı taylı dostlarımıza başvurmamış.
Herhangi bir şikayeti evet, havayı koklayan adam da bu işi çözemez.
Halbuki başvursaydı evet mümkün değil.
Nereden çözecek?
Havayı koklayan adam anca tahmin yapar. Yani havayı eğer sarı pelerinlere başvursaydı çoktan çözülmüştü o olay.
Evet, evet.
Öncelikle günaydın abi herkese.
Günaydın, günaydın, eyvallah.
Sizden bir isteğim olacak şikayetten ziyade. Abi öğlene doğru şu güneşi biraz böyle diğer tarafa çekseniz de çok sıcak olmasa ya.
Diğer taraf dediği diğer yarı küre mi?
Herhalde öbür yarı küreye güneşi göndermek istiyor. Halbuki onun yerine bu arkadaşımızı diğer yarı küreye göndermek çok daha kolay ve mantıklı olacaktır. Sanırım bu şekilde çözmüştür zaten sarı pelerinliler de.
Henüz çözmediler çünkü daha sonra çözün diyor ama bana gelen çözüm önerisinde abi önündeki ağacı ona doğru itsek de gölge yapsa olur mu diye sormuşlar.
<laughs> Evet. Evet sevgili dinleyiciler, 0534 517 23 83 numaralı hattımıza siz de şikayetlerinizi gönderirsiniz. Mutlaka sarı pelerinli dostlarımız bir çözüm bulacaklardır.
Gerçek süper kahramanlık nedir? Halkımız görsün.
Göreceksiniz. Saatlerimiz 8.15'i gösteriyor. Bir Beşiktaş vapurunun daha hareket ettiğini, Kadıköy'den ve Beşiktaş'tan aynı anda kalktığını söyleyelim. Boşuna acele etmeyin. Artık kapılar kapandı sevgili dinleyiciler.
Beşiktaş Vapuru koleksiyonu sayesinde bu konuyla ilgisini her daim bizlere sunan Erdil'e teşekkür ediyoruz.
Beşiktaş vapuru mu biriktiriyorum sana göre?
Bana göre öyle.
Evet. Sevgili dinleyicilerimize bugün yine gurbetten haberler getiren bir gorgon kızımız mevcut. Dinleyelim.
Kamp yapan iki arkadaş iki aslan tarafından uyandırıldı.
Her arkadaşa bir aslan düşüyor. Ne kadar güzel. Acaba nerede kamp yapmışlar? Bize de söyleseler de biz de gitsek. <laughs>
Nasıl uyandırıldı derken pardon birader wow falan mı demiş.
Yani tabii aslanın dilinden sen daha iyi anlarsın.
Francie Lüp ve arkadaşı Güney Afrika'da kamp kurmuşlardı
Francis Lüp önemli. Arkadaşın ismini bilmemize gerek yok.
<laughs> Bir de yanında bir tip.
ve sabaha karşı çadırın dışından gelen bir ses tarafından uyandırıldılar.
Cheddar dediği peynir mi?
Evet, peynirin dışından gelen bir ses ama nasıl bir ses olduğunu bilmiyoruz.
Demek ki peynirin dışında da hayat var.
Bu arada doğanın ortasında cheddar peynirini bulup kamp yapmak da her yiğidin harcı değildir.
Susayan aslanlar gece yağmur yağdığından çadırın nemli iskelelerini yalayarak susuzluklarını gidermeye çalışıyorlardı.
Nasıl bir çadır iskelesi var?
Aptal aslan.
Yani demek ki vapur yanaşıyor falan, <laughs> böyle bir garip bir yer. <laughs> Hayvanda.
İşte bu da Beşiktaş vapuru takıntılı Gorgon da senin gibi.
Bir dakika, bu kısmı bir daha bir dinleyelim. Aslan ne yapıyormuş?
Yağdığından çadırın nemli iskelelerini yalayarak susuzluklarını gidermeye çalışıyorlardı.
Evet, <laughs> aslanda da hiç kafa yok yani. O koskoca ormanda hiç mi su birikintisi yok? Gidip adamın çadırını yalıyorsun, pis çadırını.
İşte.
Sakinliklerini korumayı bilen Francie ve arkadaşı anı videoya çekip sosyal medyada paylaştılar ve aslanların susuz değil de aç kalmamalarına şükrettiler.
Aç kalsalar da gidip yiyeceklerini yalayacaklardı yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aç kalsalar bu sefer iskeleyi yiyeceklerdi.
Yani sonuçta Francis Lüp'le arkadaşına yine bir şey olmayacaktı ama ben Gorgon kızımızdan rica ediyorum arkadaşının da ismini araştırıp bize şey yapsa yani. Çünkü o arkadaşı insan olmayabilir ismini vermediğine göre.
Evet. O bilgi eksik, o bilgi tamamlanmadan bu haberi kabul edemeyiz.
Francis Lüp ve <laughs> en yakın dostu Bobby olabilir mesela yani öyle bir şey de. Değil mi Cenk'ciğim?
Bobby insanın en yakın dostudur bence de.
Power FM'desiniz sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz 8.37'yi gösteriyor ve Power TV'de ne var, ne olacak bu hafta sonu kimin konserini izleyeceğiz diye düşünen sevgili dinleyicilerimize Dilberimiz hemen cevaplayacak.
Power TV'de konserler serisinde bu hafta Rihanna Loud Tour Live konseri var. Rihanna'nın bu muhteşem konseri pazar 21'den itibaren Power TV'de.
Loud Tour Live konseri.
Evet. Ve bu konser de muhteşemmiş zira Dilber kendi ağzıyla söyledi.
Kendi yakalandı diyorsun. Dilberimiz sadece Power TV'de ne olduğunu değil, aynı zamanda müzik dünyasında ne tarz gelişmeler olduğunu evet bizlere bildiriyor.
Sabah dedikodumuzu da versin de.
Madonna Prince'in ailesine ateş püskürdü.
Evet, <laughs> ateş püskürme adını ver.
Ejderhaların kraliçesi Khaleesi.
Hayır, Madonna.
Billboard Müzik Ödülleri'nde Prince anısına yaptığı performansı Prince'in ailesi tarafından eleştirilen Madonna,
Nesini eleştirmişler, nasıl bir performans yapmış ki? O ne biçim şarkı söylemek öyle falan mı demişler ya?
Yani bir şey seyrettim de o performans mıydı, o ne öyle şey mi olur demişler.
Hayır yani söylediği şarkıyı mı beğenmediler, dansı mı nedir yani? İşte.
O haberin eksik kısmı işte.
Evet.
aileye cevap verdi. İlk olarak giydiği kıyafeti eleştiren aileye
Önce kıyafet. Önce oradan başlamış bir eleştirmeye aile.
Madonna, bana o ceketi Prince hediye etmişti, o yüzden onu giydim dedi.
Ya bu kadar haberimiz burada nihayet eriyor.
Yani bana laf edeceğinize oğlunuza laf edin. Onun yüzünden giydim ben onu demiş.
Hediye ettiği ceket aha bu <laughs> falan gibisinden bir şeyler söylemiş olabilir ama demek ki geri kalan eleştirilerinde haklılar ki Madonna onlara pek bir şey söylememiş. Yani ceket konusunda sadece söylemlerini bildirmiş.
Daha söylenecek çok şey var tabii.
Başka bir haberimiz de şöyle.
Calvin Harris geçen hafta Las Vegas'ta geçirdiği kazanın ardından sosyal medyaya üstsüz pozuyla döndü. Geçirdiği
Las Vegas'ta geçirdiği kaza ve Calvin Harris'le ilgili geçen hafta bir haber yaptığımızı ben hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun Cenk'ciğim?
Hatırlar gibiyim, kafayı mı çaktıydı?
<laughs> Atıyorsun gibi bir durum var.
trafik kazasının ardından bazı konserlerini iptal etmek zorunda kalan İskoç DJ, Instagram'da paylaştığı üstsüz selfisiyle yoğun ilgi gördü.
Yani niye ilgi görmüş ki, ben bunu anlayamadım.
Yani kız mı Calvin Harris?
Calvin Harris kız olmasa gerek diye düşünüyorum.
Fotoğrafın altında geçmiş olsun yorumlarından çok Harris'in sevgilisi Taylor Swift'in ne kadar şanslı olduğuna dair yazılan yorumlar dikkat çekti.
Taylor Swift kız mıydı?
Taylor Swift kız. Bu durumda Calvin Harris de kız.
O zaman Calvin... <laughs> Hayır. Calvin Harris'in erkek olması lazım. Sevgilisi olduğuna göre yani sonuçta demek ki üstsüz fotoğrafların hiç ilgi görmemesi lazım. Bilmiyorum, bunda bir yanlışlık var bu haberde gibi geliyor.
Kafalar karıştı.
Kafalar çok karıştı, evet. Merhabalar sevgili dinleyiciler, Power FM'de Suffocated Press Haber Ajansı'ndasınız ve işte Cevval muhabirimiz Cenk de dünyanın dört bir yanından bildirdiği haberlerine bir yenisini eklemek üzere telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın Cenk'im?
İyi vallahi, ne yapalım kardeşim.
Gerçekten çok soğukkanlı gördüm bugün seni.
He.
İlginç bir tavır.
Ay, ortamda hatun var da ondan şeyiz biraz ha.
Nasılsın? Ha, kimdir hatun? Nerelerdesin?
Sienna geldi ya.
Kim?
Sienna Miller.
Sienna Miller kimdi ya?
Sienna ya, bizim sarışın hatun yok mu İngiliz?
Ha, anladım.
Artist, aktris.
Sen tanır mısın onu ya?
Tabii canım.
Yakından mı tanırsın?
Yani yakından denir hani. <laughs>
Öyle tabir edilir mi? <laughs> Çapkın. <laughs> Neyse. Cenk'ciğim ne yapıyorsun Sienna ile şu an? Bir versene, bir bakayım, sesini duyayım, hatırlayayım.
Yok işte şimdi dedim bir canlı yayına çıkacağım, sen bir dedim bir dışarıda bir bahçede falan bir gezin tozun dedim.
Sen onun evinde misin şu an?
O da tamam dedi. Yok o geldi.
Ha, o sana geldi.
Porter dergisine kapak olacağım da diyor. Ondan sonra hani bir şöyle internet üzerinden bir röportaj versek mi falan. Ondan sonra ben de dedim şey yazalım.
Allah Allah.
Bu Jude Law'la eskiden beraberdi ya.
Öyle miydi?
Ha. Fakat Jude Law işte şeyi itiraf etti.
Aa,
Ben bunu benim eski eşimle olan çocukların bakıcısıyla aldattım falan deyince bunlar da tabii şafak attı.
normal. Normal. Jude Law'da da yani kusura bakmasın ama bu kadar açık sözlülük.
Aha yani. Ondan sonra neyse işte dedim o zaman bak şey diye bir şey patlatalım dedim. Yani Jude Law'u aşırı derecede önemsiyorum. İşte Jude Law'a karşı hala beslediğim duygular var falan gibi bir şeyler yapalım. Orayı bir köpürtelim dedim. O da olur dedi.
Sen tabii bunu biraz Jude Law'a olan sinsiliğinden dolayı hani biraz ona karşı kinlendiğin için de yaptırıyor olabilirsin Cenk'ciğim.
Yok yok, Jude Law yani en az benim kadar şey bir heriftir yani. Okey bir heriftir.
Okey midir?
Ha.
Sever misin kendisini?
O yani işte fena yani işte ne diyeyim hani.
Anladım peki. Ne oldu, kabul etti mi Sienna?
Etti etti ondan sonra işte şimdi tam sen aradığında şey yazıyordum yani artık birbirimizi eskisi gibi göremiyoruz. We cannot see each other as we used to do diye bir şey sallıyordum. Tam sen aradın.
As we used to do değil de onu daha böyle farklı bir şekilde eskisi gibi biraz daha değişik bir çevirebilirsin, bilmiyorum yani.
Yok yok, bence bu güzel yani duygusu oldu yani. Hatta dur bakayım şimdi de şey yazayım da onun mesela I am giving very much importance to him. Ne diyorsun?
Ona çok <laughs> önem verdim bir şekilde bir İngilizce. Enteresan, bir daha tekrar et bakayım.
I am giving very importance to him.
Ha, ona çok önem veriyorum.
Ha.
Evet, çok güzel güzel. Yani bunu herkes anlayacaktır diye düşünüyorum.
Ha, hem kolay İngilizce olsun falan. Bir iki de fotoğraf çektim, seçtim şeyden, internetten, bunun eski fotolardan.
Kolay İngilizce. Tamam güzel, bir de Jude Law fotosu patlattın mıydı? Tamam işte, al sana haber.
Ha, bir iki tane de çiftlik şeyi, çiftlik derken bunu ikisinin çift oldu yani.
<laughs>
<laughs>
Esprileri de patlattın. <laughs>
Dur hadi geldi, hadi kardeşim konuşuruz sonra. Hadi.